Wonder why you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the
Hepinize merhaba, size egg wars oynuyoruz.
Kusura
Yanında Hakkı vardı. Ah ne bu? Allah.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, biraz geç girdik çünkü e, son anda Eren'in aklına geldi daha doğrusu. Değil mi Eren?
Aha.
Bu arada hoş geldin Erol. Bunu da unutmayalım.
Arkadaşlar bu arada şu an like attığınızı hissediyoruz. Şu an ee, üç like, yani üç like ya.
Arkadaşlar kaç tane video denedik.
Bir tanesi de bir tane kaşar geldi, bizim yumurtayı kırdı.
Aynen ya.
Zaten zaten iki kişilik map bulmak bize göre ölüm.
Aynen ya, çok zor.
Hakkı ben yellow'lara bir, bir şey yaptım yol. Biraz daha mı iron lazım? Iron'ı aldım, şimdi gidiyorum ben yellow'lara. Hakkı sen bizim yumurtayı full koru ya. Çünkü bir tane kaşar gene gelip kırar. Abi şöyle işte iğne. Abi bak gideceksin blue'ları kıracağım ama gidip bizi kırıyor.
Aynen.
Değil mi? Ona çok sinir oluyorum. Kaşar mı? İşte. Yellow ben gene öldürdüm de. Kırdım da. Aha vurulmuyor lan buna.
Burada çıkar inşallah.
Hakkı var ya, bir kere biz ben toprakta ne yaptım söyleyeyim mi? Toprak ölmüştü, tamam mı? Ben bütün yani bütün ben server'ı kazandım, toprak öldü. Bir de bizim yumurta kırıkken.
Vallahi
Bizim mi? Hakkı bir kalpli adamı öldürdüm. Bizi gene kaş grey kaşarları bize yol yapmıyor.
Oğlum gelemezler ki zaten. Gelseler de
Hakkı ben şey yapıyorum. Ee, diye topluyorum ortadan kanka.
Kanka beş saniye var.
Canımı ye. <laughs> Kalbimi ye. Kalbimi ye falan. Acaba ortadakini geliştirsem mi? <laughs> Falan. Ya öyle mallık yaparsan. Abi adam geldi.
Aa bize adam, bize adam geliyor, bize adam geliyor. Kanka bize adam geliyor.
Abi öldüm beş diamond'la. Ye
Kanka bize adam geliyor biliyor musun?
Grey mi?
Evet.
Bak işte dedim, bunlar yüzde yüz kaşarlık yapıyor.
Sen kendin gelirsin kanka, bak ben hazırız.
Tamam kanka sen sen. Oha yumurtaya ne yapmışsın lan? Ben buradan nasıl çıkacağım kanka?
Kanka yalnız yumurta iyi korunuyor ha. Kötü falan de, de kötü falan demeyeyim yani. Hakkını ye, ye, yiyemem yani. İyi korumuşsun.
Ana!
Ne oldu?
Abi lan gitti. Abi, abi ben ben grileri target atıyorum, kusura bakma.
Ha öldün mü? Çabuk sen git adamlara.
Öyle yapıyor. Bir tane kılıç yeter bana.
Hadi koş oğlum koş. Ben de burada gelişiyorum. Hop blok al abicim, blok blok blok. Adam gelmedi değil mi?
İnşallah gelmiyor. Aa geliyor ama. Ama geliyor.
Kaşar! Kaşarsın oğlum sen. Hakkı sana demiyorum bunu.
Kanka sen, sen bana set set falan yap.
Oğlum ben...
İkisini attın mı cici.
Hakkı gel al. Hakkı al sen şu ayrıları. Allah Allah. Hakkı aa! Hakkı alttan geliyor Hakkı. Hakkı alttan geliyor, koş.
Kanka. İkiniz siz öldürün bak. İkiniz kaşındınız.
Biliyor. Hakkı oğlum ben şimdi bana blok yeter. Ben bunlara gidiyorum.
Kanka hadi oğlum, adamlar gelecek.
Ben koruyorum oğlum. Bizim yumurtaya gelmiş mi diye bak ama. Ona Hakkı geldi. Hakkı geldi. Hakkı adam. Hakkı geldi adam. Hakkı adam geldi. Arkadan kıracak. Hakkı kırıyor. Oh! Hakkı kırdırtmıyor. Hakkı kırdırtmıyorum adama.
Acil.
Hakkı arkadan geliyor. Arkadan. Oğlum ben şimdi Grey'lere gidiyorum. Onların amına koyacağım. Anasını amına sikeceğim ben onları. Bak daha demin arkadaşlar ben dedim yani bunlar kaşar diye. Hakkı oğlum sen bizim yumurtayı koru.
Kanka gidiyorum.
Ben gidiyorum oğlum. Çabuk bizim yumurtayı kıracak.
Tamam
Oğlum ne riskli bir şey lan.
Kanka çabuk git o zaman, adamlar gelecek.
Bak oğlum ben bir...
Ay sikem ben böyle
Ben blok yapıyorum oğlum. Hakkı adam gelmiştir.
Çabuk git, geliyorlar geliyorlar.
Ben de adamlara gidiyorum. Gittim kanka. Adam bizim yumurtayı kırıyor mu diye bakacağım. Kırmıyor, tamam koş koş koş.
Senin sesin sesin şu an çok cici.
Neden? <clears throat>
Kötü geliyor.
Şimdi?
Senin sesin kötü geliyor.
Şi, şu an? Hakkı.
Abi iki taraftan mı geleceksiniz? Ciddi olamazsın.
Hakkı ben adamları kırıyorum.
Kırdım mı adamları?
Kıracağım şimdi.
Kır kanka. Aa kanka aa, adamları sakın bakma, direkt kır.
Oğlum adamlar benim önüme geçiyor ki kıramıyorum. Abi öldüm. Adamın ikisini de öldürdüm ama. Hak çabuk koş onları koş. Ben burayı koruyorum.
Beyler şu an çok iyi. Heyecanlı geçiyor değil mi?
Aynen abi ya.
Sizce kazanır mıyız?
İnşallah yani. Yani bu video yüklendiyse kazanmışızdır demek.
Lan lag girdi abi ya.
Öldü mü?
Hayır hayır.
Allah Hakkı hemen kılıç attım geliyorum.
Beyler kaybedeceğiz.
Hakkı kılıç yapıp geliyorum. Bir de birazcık setmet yapıyorum.
Kanka gittim sayılır, gittim sayılır, gittim sayılır, gittim sayılır, gittim sayılır, gittim sayılır, gittim sayılır. Ananı sikeyim, ananı sikeyim ya. Abi. Lag girmese anasını sikeceğim.
Oh. Hak ben de blok yaptım gidiyorum.
Kanka adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Ben de gidiyorum onlara.
Git kanka git.
Kanka gençler siz, sizce biz mi alır mıyız o kaşarlar mı alır?
Beyler video yüklenmemiş. Adam çıktı.
Abi illa kazan yani sonda ölürsek bile ben koyarım yani. Hakkı, Hakkı adamların besleyi. Kıracağım, kıracağım, kıracağım.
Kanka kırdı, kurtulalım şunlardan ya.
Ah, adam beni gördü. Kanka adamlar üstten yol yapıyor. Sen oha hack, hack.
Aynen biri hack abi.
Abi adam var ya ben havadayken beni öldürüyor. Neyse ben bir tanesini öldürdüm.
Gidiyorum.
Kanka çabuk koş. Koş. Oha ben Pink'i nasıl öldürdüm la? Değil mi? Hakkı çabuk. Bir tanesini öldüreyim, bir tanesinin de canı çok az. Hack'i öldürdüm ya Dart Play'e.
Kanka üstlerinden gidiyor.
Adamlar bize gelmiyor değil mi?
Hadi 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 hadi. Kırdım kırdım kırdım.
Lütfen kır.
Abi. Falan ya. Kanka kanka git.
Kanka ben gidiyorum.
Sırayla gidelim. Sırayla.
Canları az mı?
Hayır kanka bak üstten git bak. Üstten.
Adam geliyor. What the fuck? What the fuck? Kırdım kanka. Bunu öldüreceğim. Bunu öldürdüm. Diğersinde seti yok. Koş koş koş.
Kanka ben ben ge gelemiyorum.
Kanka adamlar besleyin.
Helal olsun kanka.
Oğlum. Bu nereden geldi? Arkan bu Dark Play, hey koş kanka koş. Kanka koş, bizim yumurtayı kırmaya geliyor.
Bizim yumurtayı mı?
Evet ama sen gidiyorsun ya tamam.
Yiyorsa gelsin lan. Yiyorsa gelsin, yiyorsa gelsin.
Ya al toprak ya.
İkisi de cici, ikisi de cici, ikisi de cici, ikisi de cici abi. Abi kır, kırmamışsın.
Biliyorum Hakkı.
Abi ikisine çabuk git, ikisine çabuk git.
Kendime set yapıp gidiyorum.
Çabuk kanka, çabuk çabuk çabuk. İkisi de şu an cici. Ben umarım videoya.
Oğlum toprak bir dakika dur.
Çok heyecanlı şu an.
Oğlum abi ayrımları attım heyecandan. Evet.
Evet.
Her şey arkadaşlar toprak video geldi. Bir şey olmaz da. Allah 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 Allah. O çok heyecanlı bir durum lan.
Kanka ben
Hakkı çabuk gel.
kırdım mı?
Kıracağım şimdi. Abi Grey'leri yumurta biri kırmışlar. Oh be, dünya varmış.
Bunlar
Ben de buradan Pink'leri öldüreyim.
ben şu an aşağı gidebiliriz.
Kanka ben de şimdi Pink'i...
Aa, pink pinklere gitsen kanka sen şimdi. Kanka yalnız şu an adamlar bence şu çoğu gay gelişti ben söylemesi. Biz niye diyor?
Kanka adam bize gelmiyor değil mi Pink? Çünkü kendine diye kazma yapmıştı o. Ben Blue'lara gidiyorum şu an.
Kanka ben or ben ortaya gidiyorum kanka, ortaya mısın?
Oğlum ben ortadayım, ben ortadayım. Blue'lara gidiyorum ben, Blue'lara.
Ortada mısın?
Abi adam yay yapmış. Abi ne ara yaptın ya yayı? Kanka bize Grey geliyor bir tane, Dark Play. Şimdi ben de onu öldürmeye gidiyorum.
Bırak bırak kanka, o ben de bırak.
Ben Aa, vallahi geliyor kanka. Ben de şu
Gelsin götürüyorsa gelsin.
Ben de şu an onu öldürmeye gidiyorum.
Adam zaten ne ne kırır. Gelemezse ben sana artık bir şey.
Abi zaten benim canım benim zaten can azdı.
Aa ölmüş. Bu da G G.
Benim canım azdı, o yüzden öldüm. Abi elim terledi ya şu Grey'lerle uğraşamayacağım.
Kanka ben Kanka ben G G ortadayım.
Tamam sen hemen diye abi adamın diyasa çıktı ki.
Hayır kanka ben redlere gidiyorum. Ama orospu redler ya.
Neden?
Abi yollarımı kırmış. Orta yol.
O zaman gel biz de Blue'lara gidiyoruz.
Ana seçtik cevaplar ondan olmuş.
Blue'ların da oku var abi. Tek fakir olan biziz.
Oğlum biz çünkü adamlarla full savaştık yani biz anlattık.
Kanka sen ortadan diyor toplasana.
Ben ortada aldım şu an.
Gel toplasana ortadan.
Abi ya ne güzel kapışmaydı ya Grey'lerle. Kanka ben senin beş tane golden var mı? Kanka ben bir şey e, yellow'lar Kanka ben Grey'lerin be kanka ben Grey'lerin base'ine beş tane altın attım.
Şu an gol gol dur dur üç tane var. Üç tane var. Dur.
Ben blue'lara gidiyorum abi, sinirim bozdu blue'lar. Ne oldu lan?
Şimdi kime target atıyoruz kanka?
Blue'larla Allah. Ben bilmiyorum ki vallahi kime target atacağız. Kanka ben blue'lara gideceğim ama.
Ana greenler tek, bence onlara gidelim.
Ama işte bu sefer de kanka sen bizim base'i koru, ben de yeşile gideyim.
Kanka bize adam gelmiyor, merak etme.
O kanka red, redler şey çok iyi dedin ya, biz rediz.
Kanka merak etme. Bizim, ben gelmedim birisinin orta
Kanka sen bizim base'e gelsene, ben çünkü çünkü green'lere gideceğim. Kanka sen sen re, re, daha redleri kıracağız dedin ya. Ha dedin ya kanka. Hakkı.
Tamam.
O red biziz.
Ben işte blue oyuncu.
Ben şöyle adam gibi yol yaptım ya. Hakkı ben green'lere gidiyorum, sen bizim base'i koru.
Tamam. Beş gold tamam.
Blue abi grey'ler acaba grey mi daha zorlar blue mu? Bence blue. Sence? Yani artık ben bu videoyu koyarım, sen buradan sonra sen.
Ben de koyarım.
Yani bayağı geliştik yani. üç kişi kaldı.
Daha zaten o kadar kapışmayı koyacağım zaten videonun başına.
Kiminle oynuyor? Evet.
Ne?
Kiminle oynuyor?
Kapışmayı videonun başına koyacağım.
Abi yandık abi, bu full.
Kimin, kiminle oynuyor onu? Alp'le mi?
Kanka çabuk green'e koş. Iron seti öldürdüm.
Hı.
Koş.
Hı. <laughs>
Kanka koşuyorum green'e.
Hayır dur.
Koş oğlum koş koş. Ya dede
Alp'le mi oynuyor?
Kanka gol yiyimiz.
arkadaşım ya.
Kanka al şunu. Ben gidiyorum.
Tamam sen kanka ortaya ay şu green'i kes, kesersin yani.
Bir şeyler attım. Kanka greenlere mi gidelim?
Aynen green'e git. Iron set adamı öldürdüm.
Abi adam tekse zaten gelişme olasılığı daha fazla.
Tek zaten.
İşte ondan gelişme olasılığı daha fazla.
Bence kesersin kanka. Ben de geliyorum kanka.
Kanka sen gelme, sen bir koru.
Sen öleceksin ya, ben o yüzden geliyorum.
Hayır oğlum gelme gelme.
Oğlum ben de olan blue'lara giderim, bir şey olmayacak.
Belki gideriz. Oradan bir yolları gidelim ben belki.
Ölürsün ama.
Ana.
Koş kır.
Tamam işte.
Oh be.
Dur vurayım mı bak sana. Bak tecavüz et. Dur lan seni golüne falan öldüreceğim.
Ama da adam gibi öldür ya.
Aynen.
Şimdi video izliyor zaten.
Aa sesi var.
Kanka Blue'lar bana bakmıyor. Ben şu an onlara gidiyorum.
Abi Blue, Blue'ların dikkatini ben çekiyorum şu an.
Kanka Blue'ların base'deyim ben.
Kanka çabuk git.
Şu an base'deyim. Kırıyorum kanka.
Kır kanka. Ana arkan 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 ya.
Hay kanka beni görmedin. Abi adamlar obsidian yapmış.
Bir şey olmuş olmaz. Bu adamlar iyi olmuş ne yapacak? Kanka şiş şiş.
Zaten şu an kırıyorum taş kazmayla. Hadi abicim birazcık hızlı ya.
Kanka hadi.
Kırıyorum kanka, beş saat bekleyeceğim daha. Adam geliyor, adam geliyor. Çabuk kır. Az kaldı. Kırdım.
Helal lan. Tamam lan cici. Ben şimdi onu
<laughs> Yalnız lol yaptık abi. <laughs> Trollolol.
al.
Trollolol. Bir de taş kazmayla kırdım ha. <laughs>
Siktir lan beni beş şeyine kadar attı. Kanka yalnız şu an bize geçecekler. Ben söylemesi bak intikamı alacaklar.
Al. Kanka sana kazma attım, adamla vurasın kazmayla. Ellerine ellerine. Tamam ben doğdum an hemen iron'ları alıp adamların base'e gideceğim. Sen? Ya kanka çok iyi öldürmedin mi? <laughs>
Kanka şu an adamlar full iron set. Bizim de full iron set olmamız lazım.
Oğlum kanka bir şey olmaz. Ben şu an doğduğum an direkt onlara gideceğim.
Beyler yalnız böyle cidden söylemişsin ha. Şaka maka.
İnşallah tabi.
Yok oğlum illa oğlum.
Kanka sen ikimize e, altmış dört tane diye toplayabilir misin?
Kanka on yedi dakika olmuş. Bize kısa diğer.
Ve ya bence çok uzun değil ha, değil mi?
Aynen. Var ya bunu ya yaparsak rekorları geliriz.
Kanka ben şu an birisini öldürmeye gidiyorum.
Kanka ben kendi full iron set yapmayacağım.
Kanka öldürüyorum bir tanesine.
Helal kanka helal helal.
Abi öldüm. Ama bir tanesinin canı az, koş kanka.
Hayır oğlum ben kendim koruyacağım. Hatta gideyim ya kanka.
Koş abi.
Bu arada kanka sen de iyi ajans yaptın. Tebrik ederim.
Sağ ol.
Kanka gold, gold, golden Apple'larını ver.
Abi işte bana Arjanix Pro'su alır. Al kanka. Al bir tane verdim, ben de bende de bir tane var. Abi kanka yalnız orada çok iyi Arjanix yaptım bak, kabul et.
Sen gi- gidiyor musun kanka?
Evet, ben doğduğum an direkt taş kılıç yapıyorum ve set yapıyorum, gidiyorum.
Kanka o, o zaman ben base'de takılıyorum.
Abi dur la, bunlar eşli yapılı yapar. Vallahi kanka bunlar eşli yapılı yapacak. Sen de sen şey sen de iron biriktirsene kanka. Kanka bunlar burada o enişli yapılı yapmak için uğraşıyor. Şu an bana da ok atıyor kanka.
Nasıl sıçacağım söyleyeyim.
Hayır abi aşağı atarız. Kanka ben şu an adamları... Adam bize daha kanka gel sen de bizim için yap ya. Kanka ben gene bunları ajanix yapacağım.
Kanka son burada.
Kanka sen de şey yapsana. Ee, sen onları oyalı, ben de adamları arkadan dayı, dalayım.
Hayır oğlum, oğlum adamlar artık kanka söylüyorsun.
Kanar kanar. Kanka çabuk sen onları git. Onları git. Yani gitmiş gibi yap, ben de adamlara arkadan dalayım.
Oğlum on altı diye var mı lan?
Oo. O zaman bir tane chest yapma. Ya da yapma yapma. Sen kendine iron set yap. Ben de adam.
Iron set yapmıyorum. Full şey yapacağım. Yapacağım. İkimize de şey yapacağım.
Kanka adam bize geliyor, çabuk yay yap. Geliyor kanka, geliyor, iron set geliyor bir tane. Hatta kanka ikisi de geliyor, çabuk kanka yay yap. Öldüm ben. Yay yaptın mı? Kanka yay yaptın mı? Adamlar geldi kanka, adamlar geldi.
Nerede? Hangi tarafta? Kanka sen onları aşağıda.
Kanka bir tanesini yapacağım. Kanka bir tanesi bizi şu an kırıyor.
Ben kırarım sesini.
Ben sana dedim abi ya.
Yeni söylemiyorum ki çıktı söylüyorum. Abi ya.
Ama ben sana dedim ya yap diye.
Yaptım abi.
Senin ses G G bu arada şu an.
Bir game bıraksın kusura bakmasın. Kadar yani baş. Bir daha mı yapacağız?
Bak kanka senin ses G G.
Hadi görüşürüz.
Ha arkadaşlar bir sonra bir